Dün Wuthering Waves'in 2.0 güncellemesi hakkında yeni bilgiler paylaşıldı. Yeni karakter modelleri ve kitleri, hala daha inanamadığım bir map boyutu, yeni eko setleri ve drip market. Anlatacağım bu bilgiler şu an elimizde olanlar. İleride değişebilir ya da 2.0 için gelmesinden vazgeçilebilir veya bu bilgilere ek daha bir sürü ve önemli şeyler gelebilir. Bu yüzden gelen bu bilgilere, daha çok leaklere çok da güvenmemek lazım. Şimdi konuya geçersek 2.0 marketingin 18 Kasım'da gelmesi bekleniyor. Ancak benim şu an bunu çektiğim saati düşünürsek biraz geç kalmış durumdalar. Bunun sebebi ise oyun ödüllerinin adaylık açıklamasının beklenildiği olduğu söyleniyor. Şu an ben bu videoyu paylaşırken gelmiş midir emin değilim ancak leaklere göre paylaşılacak kişinin Carlotta olacağı düşünülüyor. 19 Kasım'da da başka bir karakter olan Rococo'nun geleceği düşünülüyor. Belki de tam tersi olarak paylaşabilirler. Carlotta 5 yıldız bir Glacio karakteri ve silahlı bir main DPS. Rococo da 5 yıldızlı bir Havoc karakteri ve Golnet kullanıcısı bir sub DPS. Carlotta'nın modeli de düştü ve ben onu çok beğendim. Çünkü nerede beyaz saçlı bir karakter varsa orada genelde ben de oluyorum. Pembeler, beyazlar ve siyahlarla bence çok hoş görünüyor. Bir de Camellia'nın eski modelinin gelişmiş hali olmasının da bir faydası olduğunu düşünüyorum. Sonuçta güzel karakterden başka bir güzel karaktere. Silah kullanıcı olması da gayet güzel diye düşünüyorum. Silah kullanmalarının ayrı bir havası varmış gibi geliyor nedense. Ama modeline bakarak silah uymuş diyemem doğrusu. Nedense silah hissi vermedi. Ancak kişiliğine göre bu durum belki değişir ve evet, bu silah karakteri diyebilirim. Ancak şunu da düşünmek gerek. Bunlar leak olduğu için silah karakteri de olmayabilir. Bilemiyoruz. Diğer 5 yıldızlı karakterimiz ise Rococo. Full modelini bulamadım. Sadece yüzü var ama buradan da tonları ve tarzı gayet belli oluyor. Mavili ve pembeli saçları, mor, siyah ve beyazlı kıyafeti var. Elbise gibi görünüyor daha doğrusu. Ama ben Wuwa'nın tarzına pek benzetemedim. Cıvıl cıvıl renklerden dolayı mıdır? Bu Wuwa diyemiyorum sanki. Ama biraz sonra konuşacağımız map'e göre belki memleketinde herkes bu tarz giyiniyordur. Bu şekilde oyuna daha uyumlu olabilir. Uyumlu görmememe rağmen de ben yine de beğendim. Cıvıl cıvıl işler pek benlik değil belki ancak yine de tatlı görünüyor. Kafasındaki bu süsle sanki tiyatro oyuncusuymuş hissi veriyor. Rococo'nun kitleri de var. Basic atağı 4 vuruşluk bir hava hasarı sergiliyor. Ağır atağı ise hedefe hasar vermek için stamina tüketen bir charge atağı sergiliyor. Normal saldırı düğmesine basılı tuttuğumuzda yükleme süresini uzatıyor ve ne kadar uzun olursa o kadar da fazla özel enerji kazanıyor. Rezonansı bir tornado yaratıyor ve düşmanları içine çekiyor. Rococo'yu da havaya kaldırıyor. Kalabalık düşmanlar için bayağı kullanışlı bir yetenek. Sürekli etrafa dağılıp durdukları için bu biraz sinir bozucu oluyor. Bu yüzden onları toplayıp da kolayca yenmek daha iyi olur. Havadayken de alçalarak yere indiği 3 farklı atak yapıyor. Her attığı atak 100 enerji harcadığından enerjiler en fazla 300'e kadar toplanabiliyor. Normal atak, Skill'i ve Intro skill'i kullanarak da bu enerjileri elde edebiliriz. Ve son olarak Outro skill'i 14 saniye boyunca %20 hava hasarı ve %25 normal atak hasar çarpanı veriyor. Ayrıca Outro skill'i kullandıktan sonra düşmanları çeken bir saldırı atıyor. Bu Outro skill yeteneği gerçekten çok iyi. Şu an hepimizin gözdesi olan Camellia'mız için bayağı iyi bir support olduğunu gösteriyor. Ama unutmayın ki şu an Rococo 5 yıldız olarak geçiyor. Onun için biriktirmeniz gereken wishler olacak. Bu nedenle Camellia'nızın bunu hak ettiğine emin olun. Bunlar dışında Rococo hakkında pek fazla bilgi yok. Videonun başında dediğim gibi bu anlattıklarım değişebilir. Genelde sadece sayıları artıyor veya düşürülüyor. Bunun dışında değişim olmazsa da şu an bilmediğimiz bilgiler hakkında yeni şeyler ilerleyen zamanlarda gelebilir. Şimdi sıra ilk duyduğum vakit inanamadığım ama düşündükçe aklıma dank eden o haritada. Gelen bilgilere göre 2.0 güncellemesine gelecek yeni harita şu an elimizde olan haritanın boyutuyla aynı olacak. Bunu duyduğumda bayağı şaşırdım. Sanki baştan yeni bir oyun gibi harita geliyordu. Ama sonra düşününce sular da aslında haritaya dahil. Kocaman bir suyun içinde küçük bir ada olabilir ya da adacıklar. Belki gökte küçük bir yerdir ama su nedeniyle büyük görünüyordur. Şu an nasıl bir harita geleceğini bilmiyoruz. Sadece boyutları var. Ancak küçük büyük fark etmez. Ben yeni gelen her haritayı seviyorum. Keşfedecek yeni yerler olması hepimizin hoşuna gidiyordur. Son olarak da yeni gelecek iki yeni eko seti var. Biri Glacio set. Bu da büyük ihtimalle Carlotta için, ancak elinizde Jezi varsa ona da uygun olabileceği söyleniyor. Diğeri ise atak seti. Bunun da Yohi için olduğu söyleniyor. Ve bunlar dışında da eko setleri hakkında elimizde fazla bir bilgi yok. 2.0 güncellemesi hakkında edindiğim bilgiler bu kadardı. Bunlarda değişiklik olabileceğini tekrar belirtiyorum. Belki 2.0'da gelmeyebilir ya da ek bilgiler olabilir. 2.0 için önümüzde bayağı gün var. Her an her şey olabilir, her an her şey değişebilir. O yüzden bunu aklınızda bulundurun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelen karakter modelleri hakkında sizin de bir düşünceleriniz varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Öptüm sizleri. Bye.